Lan bizim sepet nerede? Şimdi sen bana bunları ver bakayım. Maşallah seramiği bile parçalıyor arkadaşlar. Paramparça ediyor. Dur bakayım. Al şu seramiği.
Oh, nice.
Nice tabi. Maşallah ne güzel çalışıyor. Aslanım benim. Ver ver ver. Al bakayım. Şimdi şu kaloriferi ver bize. Dur lan dur lan, ne oldu? Lan oğlum. Kaloriferi peteğe alıp şöyle koysak ısınmaz mıyız ya? Al oğlum.
Yeah, I can hold on to that for you.
Tamam tamam. Fabrika gibi çalışıyoruz arkadaşlar. Çatır çatır var, var ya, evimiz, arsamız, bahçemiz, saksılarımız, hepsini yapacağız. Şimdi başka ne var? Hepsini ver demesem miydik? Ah ah! Ulan bir aşağı mı düştü? Şöyle koyayım da. Üç tane vardı. Aynen. Al bakalım seramiği de. Peki bunu bir dolap falan yapıp içine koyamıyor muyuz acaba eşyalarımızı? Ona da bakalım. Ver abi. Şimdi başka ne var? on bir tane seramik varmış. Of of of. Satış diyor. Bekle satarım. Babayı satarım. Şu çekmeceyi ver.
Cool stuff.
Bir tane daha ver. Gitme. Ver bakayım. Al.
Yeah, I can hold on to that for you.
Tutacaksın tabii. Başka ne işe yarıyor? Bakayım. Ver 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 ver. <laughs> Ay. Bu ne yapıyor burada? Her abi bir tane bir tane ver. Hepsini dönüştürelim arkadaşlar. Elimizde ne var ne yok bir bilelim yani.
Gel abi. Geç. Oo, ulan keşke buraya mı yapsaydık camı? Dağ var. Deniz akıyor, göl akıyor. Arkadaşlar burası çok romantikti. Neyse evi büyütünce yatak odasını buraya yaparız. Al oğlum. Şimdi bunları toplu atamıyor muyuz ya? Ha, aşağı aşağı düşmüyor değil mi bunlar? Olmazsa bir iki tane daha yapalım bundan. Al.
Do we really need it?
Güzel ya. Güzel yere taşındık. Kilise mi burası? Yok, tren istasyonu. Böyle hanımla kavga ederiz falan. Bizi terk etmeye çalışırsa arkadaşlar hemen buradan basar gider işte. Gözümüzde kalmaz yani. Yolda kalmaz gözümüz. Ona da rahatlık olsun, kolaylık olsun. Al bakayım.
Cool stuff.
Ulan kaç tane kutu kola aldık biz? İki tane daha var. Ver bakalım. Al bakalım. Gitme gitme dur. Bekle. Oh şöyle bak, orman kokusunu alıyor musunuz arkadaşlar? Oksijen oksijen. Yazın böyle çocukla şuradan dalarız abi. Karşıdan çıkarız. Ormanda bir trekking yaparız. Dağa çıkarız. Oradan da eve döneriz işte. Böyle hayallerim var yani. Ah ne oluyor? Ne- nerede? Aa vermedi görüyor musun? Aha izmarit. Üretimde kullanılıyormuş. İşte bunu ver bari. Tavayı ver. Bizim hanım yemek yapmayı bilmiyor daha arkadaşlar. O yüzden tavaya gerek yok şu an. Genelde peynir yiyor zaten. Biz de alışmamız lazım. Ver ver şunu da. Sabah oldu arkadaşlar, sabah. Kaç saattir çalışıyoruz görüyorsunuz değil mi? Ama bizim çıkıp dilencilik de yapmamız lazım. on bir dolar var. Şimdi öbür evlere falan saldırı olursa bir anda biz de uzakta oluruz, yetişemeyiz.
Güneş nereden doğuyor acaba? Ha, şu aradan doğuyor. Ver ver ver. Başka da bir şey yok herhalde. Aynen, her şeyi aldık. Tohum var. Ugh, tamir seti bilmem nesi. Tahta var. Tamam. Şimdi bizim sadece şeye mi ihtiyacımız var? Mukavvaya mı? Dur oğlum yıkma. Nereye yıkıyorsun? Daha yeni yaptık evi. Mukavva kapı. Bir tane çiviye ihtiyacımız var. Aha, mukavva pencere. Aa, ne güzel pencere. Kale kapısı falan filan. Bunları sonra yaparız. Bizim gene mukavva ile çiviye ihtiyacımız var arkadaşlar. Ama bir dakika ya. Çiviyi şeyden yapabiliyorduk sanki. Şu üretimden çalışma tezgahı. Bundan çivi yapabiliyorduk. Şöyle koyalım mı? Yok, böyle koymayalım. Manzarayı kapamasın. Böyle yaptım abi. İnşa modundan çık. Bize çivi üret abi. Çivi. Üret babacığım. otuz beşe kadar üret. Tamam. Aa, başka ne üretiyor bu? Alüminyum kağıt da üretiyor. Ne yapıyorduk ya alüminyum kağıttan? O ejderha boynuzu tohumu. Arkadaşlar neler neler var oğlum, bu dilenci oyunu falan filan değil ha. Resmen bildiğin yaşam simülatörü gibi bir şey arkadaşlar. Şimdi biz ne yapıyorduk? Üretimden değil, İnşaat. Ulan çivi yapıyoruz, mukavva yok. Mukavva yapıyoruz, çivi yok. Vay, kafa göz dalacağım şimdi bunlara. Bu yapıyor mu mukavva abi? Ulan dur dur dur. Bu mukavva yapmıyor. Bakır boru yapıyor. Boruyu da alırız. Ne yaparsak bilemem artık. Ver bakayım.
Neyse arkadaşlar gidelim. Mukavva toplayalım. Ama ev güzel olacak ya, inanıyorum arkadaşlar. Böyle durduğuna bakmayın ya, sıcak ortam, sıcak. Karl, ben, ondan sonra bırbır var. Ah! Ulan ölüyordum. Bırbır var. Eşimiz gelecek. Ulan burası kapalı mı ya? Tüh. Heh, gel. Ben de senden bahsediyordum. Böyle aile saadet ortamında yaşayacağız. Hadi yürü bakayım. Ulan helal olsun sana be. Şurada azıcık para da dilenelim ya. Dur dur hop. Damat. Damut oldu. Dur damat. Çeyizi iç. Çeyizi için. İçin. Soğuk soğuk için hemen. Ah evlilik ah. Ah evlilik. Ah.
This is perfect!
İşte ah alırım abi.
A masterpiece!
İnsanların ruhundan anlıyorum hanımefendi. Ha beyefendi demiş. Beyefendi.
Sure, I can spare some cash.
E, evleneceğiz de. Çok sağ olun. Bir mukavva karton falan lazım.
Buy Dick's ice cream.
Hadi hadi hadi.
You know you would.
Here you go.
Sporcu beyefendi. Arkadaşlar kimse geri çevirmiyor, görüyor musunuz?
Come, entertain me.
Bir buçuk dolar verdi.
Times, huh? And you will be handsomely rewarded.
Zor zaman abi. Evleneceğim ya bir de. Hanımın babası da belalı.
I can spare a little.
Mafya babası abla, mafya babası. Kemirir vallahi hepimizi, dur. Abla arabasına gidiyor. Abla arabam da yok zaten abla.
Not interested.
İlgilen be abla. Evleneceğim bak. Çocuklarım olacak bir sürü.
It's the least I can do.
Vebalar abla, vebalar. Heh, hastaneye götüreceğim hepsini. Abi Trevor abi.
Take care of yourself, okay?
Senden ne kadar geldi? bir kırk iki helal olsun abi. Abi senden çıkarma bir şey.
Every bit helps, right?
Isırık vallahi. Ha ha ha. Ondan ondan. Arkadaşlar bir dolar da oradan aldık, on yedi. Bunlara gittik mi? Abla
I wish I could give more.
sana gelmiştim galiba abla ama neyse.
Beat it, you piece of trash.
Vur onu seni çöp parçasını. Of, evleneceğim ya, sabıka kaydım olmasını istemiyorum, yoksa kafaya atmıştım ona ben orada arkadaşlar.
It's the least I can do.
Ne kadar verdim? Ulan helal olsun abla sana be. Şurada bir adam bekliyor öyle donmuş. Şimdi çözelim onu biz.
You may approach me, beggar.
Every bit helps, right?
I have a daring quest.
Beyefendi var mı? Oo, ne yakışıklısınız.
I can hear your stomach grumbling from all the way over here.
Ne saç var ne sakal var maşallah. Cillop gibisin abi. Lan on iki sent mi çıktı üstünden? Beyefendi öksürerek kaçamazsınız, buradayım.
It's the least I can do.
Görüyor musun arkadaşlar? Hep böyle sanki başka bir şeyle uğraşıyormuş gibi numara yapıp kaçıyorlar abi.
You look like you're going to starve to death.
Çok az topluyoruz ama ya. Aa mukavvalar. Dur. Şu şey modundan çık. Ya var ya. Ulan hem iş hem iş yani. Bir yandan dileniyorum, bir yandan ev işi. İşte hayat böyle bir şey. Açıl, açıl. Ah, abla pardon. Ulan kadını korkuttuk arkadaşlar. Ne oldu lan? Biri darbuka çalıyor arkadaşlar. Bu pencereden bir şey oluyor muydu? Tahta oluyordu. Tamam. Ulan tekrar yazdıracak mı bana ya? Heh. Abi damat çeyizi için.
It still looks stinking too.
Ha, şey falan alacağım kendime ya.
I hope that helps.
Abicim evleniyorum da. Aynen. Abla çok delikanlısın biliyor musun? Bir iki dolar çıkar. Ulan aç olmasam kafana patlatmıştım da açım işte. Lanet olsun aç. Şurada burgerci var dur. Nerede nerede? Nerede lan o? Abi var mı bir şey? Heh.
Welcome to Ultimate Burger, home of the ultimate burger.
Dur bakayım.
You've made the ultimate choice.
<clears throat> Oha bu nasıl hamburger?
You'll come back.
altı dolar gitti. Ulan
There's no escape from Ultimate Burger.
arkadaş o kadar para topla topla. Abla sen benden betersin ama var mı bir şey be?
Here, good luck.
Çok sağ ol abla. Sana da başarılar. Abi ayakkabını cilalayayım mı?
Sorry, no cash out.
Ayakkabını abi. Cilaladım abi. Abi boya da yaptım. Abi ulan para ver.
Sorry, no.
Verirsin verirsin bak ayakkabını cilaladım abi.
Take care of yourself, okay?
Bir buçuk dolar iyidir. Karton marton var mı ya başka bir yerden? Şunu tekmeleyince ne oluyor acaba? Ulan bundan para istiyoruz dur. Neyse tekmelemeyeyim. Sonra. Aa, burada güvercin gübresi mi var? Kaçırmam. Gel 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 gel. Abi.
Every bit helps, right?
Her bir ısırık yardımcı olur aynen abi.
I'm sorry.
Beyefendi saçınız niye çift renk?
Here.
Kaç verdi? bir seksen üç. Of senin saçına ben. Kurban olayım ben. Şu, şu gruba dalmam lazım. Oo bir sürü adam var abi.
Sorry, I'm in a hurry.
Benim de acelem var abi.
I can spare a little.
Ver hemen kurtul. Yoksa bırakmam peşini. Bak böyle.
I'm really sorry I have nothing on me.
Abi ver kurtul. Bırakmam peşini. Vallahi bırakmam abi.
Sorry, but no.
Ya ben kene gibiyim. Yapıştım bak bir kere.
I'd like to help, but I don't have any cash.
Yapıştım abicim bak.
Happy to help.
Ha, seve seve yardım edeceksin ya böyle. Bizi ne uğraştırıyorsun ya? Arkadaşlar karşıya geçtim ha.
Just don't drink it away, okay?
Abi ölümden geldim şimdi araba çarpıyordu. Yok ya ne içkisi?
Just don't drink it away, okay?
Ablacığım. Yok yok. Kalktınız içkiye ya ben içki içiyorum demedim ki.
Tough times, eh?
Çok zor zamanlar abla. Çok zor hiç anlatamam.
It's all I have. Sorry.
Ne kadar var abi? Neyse canın sağ olsun. elli sent elli senttir arkadaşlar. Abla sen de mi dilencisin?
I hope that helps.
Of bir otuz dokuz. Beyefendi kusuyordunuz bir şeye mi ihtiyacınız var?
I hope that helps.
Abi para istemedim. Bir şeye ihtiyacım var mı diye sordum ya insanlık için. Neyse para istemiştim arkadaşlar.
Happy to help.
Çok teşekkürler beyefendi. Çok teşekkürler. Sizin adınıza şu arkadaşı kurtaracağım şimdi. Sevabını diyeceğim ki deminki beyefendiye yazar mısın Allah'ın? Neyse bu iş bir işe yaramıyor. Bırakın lan çocuğu. Gitmedi lan oraya kadar. Yürü bırbır. Al. Öyle havaya uçarsın. Al. Sen de bana ha. Hadi bakalım karşılıklı. Ah. Ulan kaçtı. Of. Oo, çok güzel uçtum be.
I'll make sure every creep knows what you did for me.
Bu beceriksiz kimmiş ya? Bunlar bu çeteyle bir tanışamadık. Fareleri demiyor herhalde beceriksiz diye. Tava tava al. Aha mukavva çıktı. Başka başka çöp var mı? Bu şehrin çöpü biter mi be? Bu ne lan? Propan muropan gaz diyor.
Bakayım. Kırık cam. Sende de yer kaldı mı? Var. İki tane daha var. İki tane daha var var da şey yok.
Do we
Mukavvamız yok galiba. Kaç? Altı tane var. Oha, propanı dönüştürünce sekiz tane hurda veriyor.
really need it?
Çok iyi. Burada bir şey yok. Kaçın. Heh. Ya şunlara dalsam bir şey çıkar gibi ya. Ben arkadaşlar şu levhalıyı bir kere öldürmek istiyorum. Ah be sekte. Yapış patlat aslanım benim be. Aslan bırbır. Aa dondular arkadaşlar. Ne yapacaklarını şaşırdılar. Hadi bırbır. Arka arkaya. Ulan kaçırdım. Birine denk geldi mi? Of gelmez mi be? Aslan bırbırım. Oo! Nasıl uçuyor? E, öl be artık. Bunun kafasındaki mukavvaları alsam bana yeter ya. Öldün mü artık? Öl yani bence de. Tamam yoruldun gel. Ötüp durma gel. Küçük masa öğrenelim bakalım. Böyle göle karşı bir sofra kurarız kendimize. Bu plastik almasak da olurdu yani. Propan al. Başka başka. Baktık oraya, buraya baktık. Şuradan bir mantar yiyeyim arkadaşlar. Ne oluyor lan? İşte kafam iyi oldu ya arkadaşlar. Baktığım yere tekrar baktım. Oo, propanlara bak propanlara. Ya bize mukavva verin abi. Bu kağıt fabrikası falan yok mu yakınlarda ya? Doktor ne haber? Ulan ensenden bir tane patlatacağım senin de. Az daha dilenim arkadaşlar. Abi Allah rızası.
Mm-hmm. Just don't drink it away, okay?
C'siz aşkına. Yok yok içki değil mukavva alacağım abi. Lan otuz kuruşa zaten içki mi var?
I'd like to help, but I don't have any cash.
Va arka cebine baksana abi.
Uh, just a moment.
Vardır. Heh, aynen orada.
There you go.
Bak, paranın nerede olduğunu bile biliyorum arkadaşlar. Kokusunu alırım böyle.
Beyefendi benim evimin sınırları içerisindesiniz.
Buy yourself something to eat.
O yüzden haraç kesiyorum sizden. Bakın burası benim evim.
I have money to spend, and I'm in dire need of entertainment.
Hanımefendi evimin bahçesinde geziyorsunuz. Para verin yoksa karşı kaldırma. Ha.
Oh, you poor unfortunate soul.
Beyefendi nerede gezdiğinizin farkında mısınız? Sensin zavallı ulan, burası benim yerim. Hadi yürü. Bayım.
I'd like to help, but I don't have any cash.
Bayım. Para istemedim. Otopark ücreti.
Here you go.
Otopark benim. Yoksa tekeriniz patlayabilir yani. Ne kadar verdi? seksen üç.
How about some tasty white balls to put in your mouth?
O burada hot dogçu falan da var. Yok. Ice cream diyor. Dondurmacıymış.
Need it.
Beyefendi. Tren kaçmaz. Ulan arkadaş ya. Kendimiz gideceğiz, savaşacağız. yirmi dolar istiyor arkadaşlar. Gene baskın varmış. Acaba nereye baskın? Buraya mı şeye mi? Ulan kar neredesin? Allah cezanı vermesin ya.
Come and try Dick's ice cream.
Oğlum yürü, baskın var, yürü.
Wherever you, you want to hold something cool in your hand.
Şuradan şuradan şuradan. Lan yanlış mı girdik? Yanlış mı girdik? Allah kahretmesin. otuz saniye ben yetişemem ki oraya.
Fancy something long and hot? Try Long John's Hot Dog.
Yetişemem ki, yetişemem ki. Oğlum burada bizim evimiz mi var? Hii. Aa bu şey. E burada bir şey yok ama tekrar ele geçirecekler değil mi oraya? Ulan hayır, oraya nereden gideceğiz? Gitti on dört saniye. Oğlum bas gaza. Bas, uç, bir şeyler yap. Çekilin çekilin. Lan acelem var, çıkın şuradan lan. Sıfır saniye gel, geliyorlar. Geliyorlar geliyorlar geliyorlar. Allah cezanı vermesin. Hadi Karl. Hadi oğlum geliyorlar. Hadi yetiştik. Biz burayı ne güçlükle aldık be. Hadi oğlum. Koş oğlum, koş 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 koş. Oğlum bir dur. Ha. Sahipsiz mi sandınız lan burayı? Ha? Bır bır gel.
Creep. We're just getting started.
Önce şu şeyi patlatalım. Öldü, öldü mü o? Öldü aynen. Çok güzel. Oğlum siz nasıl türüyorsunuz, ürüyorsunuz böyle? beş dakikada bir baskın veriyorsunuz lan bana. Kal çekil. Aa, ulan üç kişi için mi çağırdınız ya?
İşte burası da bizim ikinci yuvamız ama olsun. Arsa tapusu kalsın da arkadaşlar, ileride çoluk çocuk olursa onlara bırakırız yani. Biz şehirde yaşarız, onlar buraya gelirler. Hanımefendi benim bir arabam vardı. Pardon, kafanıza şeyle vurdum ama. Ya bu iş bitmiyor abi, görüyor musun bak. Ev yapıyorum, adam dövüyorum, geliyorum dileniyorum hanımefendi.
<clears throat> Tough times, eh?
Gördünüz mü? Hanımefendi. Çok zor zaman. Demin gördün mü nasıl kapıştığımı? İyi gidi günlere.
Oh, uh, poor unfortunate soul.
Talihsizim abla. Evet, üç tane arsam var ama talihsizim ben. Benim talihime kör talihime. Yer kaldı mı sende? Kalmadı. Ne var ki üstünde yer kalmadı? Ne bu? Küçük tüylerle kaplı şey. Ver yiyelim abi. Ver, ne oluyor lan?